Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Top Skin'deyiz. Yine güzel CSGO kasaları açıp burada katlamaya geldik. Çalışacağız daha doğrusu. Eğer sizler de burada güzel kasalar açıp takılmak isterseniz videonun açıklama kısmındaki linkten siteye gidebilir. Sol üstteki para ekle, buradaki promo kodu kısmından xm1nn CSGO. Şu anda editör oraya bir zoom böyle şekilli şüküllü bir şeyler vermiştir. Bu kodu kullanarak şurada görmüş olduğunuz gibi %40 bonusunuzu alabilirsiniz. Burada işte bir ton ödeme yöntemiyle depozit yapmak isterseniz eğer yapabiliyorsunuz. Ödeme yöntemini seçtikten sonra kodu gir kanka. Yoksa bonusun aktifleşmeyebilir. %40'ı burada gör yani, haberin olsun. 10 atarsan 14 alıyorsun. 100 atarsan 140 alıyorsun işte. Ekstra 40 dolar. 1000 mi attın? 1400 alıyorsun kanka. Herhangi bir limiti sınırı yok, bilgin olsun. Ben gene kendi kasamla bugün başlamak istiyorum arkadaşlar. İsmi en iyi kasa. Tabii ki en iyi kasa yapmıştık biliyorsunuz. En son bıçak vermiyordu abi bu kasa. En son bıçak vermiyordu. Tekrar deneyeceğim. Sitede bıçak mı bitti? Bu kasayı aça aça hala açıyorlar. Yani 24 saat içinde ben siteye bile girmedim. Ama birileri koparmış, gene yapıştırıyorlar. Deneyelim bakalım. İsmini boşuna en iyi kasa yapmamışız demek ki arkadaşlar. Harbiden hissederek yapmışız kasayı ki millet açıyor. Mesela abi gene vermedi bıçak. Açmam ama böyle olursa. Batarak başladık. 65 dolar, biz ne verdik? 80. Hadi bir 10 daha atayım ama bıçak vermeyerek kalbimi harbiden kırıyorsun lan. Kendi kasam en iyi kasa, millet açıyor bana vermiyor ya. Heh, ver şöyle 1 2 3. Bir bıçak var. Şunlardan biri 50'dir diye tahmin ediyorum. İnş 28, toplamda 107. Yani çok kâr değil ama okey. Bıçağı satmayalım yanlışlıkla. Bıçakları tutuyorum arkadaşlar. Bunlar okey yani. Sıkıntı yok. Bir tur daha son. Güzel bir şey versi de vermesi de son. Ama isterim ki 3-4 tane bıçak atsın. Hadi bakalım. Zınk diye bir anda gelir mi? Gelmedi de bayağı bir Glock var. En az 2.50 vardır burada. Biri 16, biri 5, 5, 5, 5, 5, 7, 7, 68 batırdı lan. Tamam yeter arkadaşlar. O kasa kafi. Vermedi mi vermiyor işte kanka. Diyecek bir şey yok. En azından batırmıyor öyle bir kasa. Random Covered. Bu kasanın fiyatı yine artmış ya. Bir covered kasası 35 dolar olmamalı bence. Bilmiyorum. Tabi içerisindeki şansları mansları gene farklıdır. Şunlar 1000 dolar falan ama yani bilmiyorum, 35 diğer sitelere göre biraz fazla ve bunlar çıktığı zaman çok üzüyor bak. 35 verdim. Anladın mı? Şu an hani genişledi, anladın mı kanka? 2.4 2.4 işte üzücü mesela. Viking kasası gelmiş 2.5 dolar diyor. Açalım bakalım. Haydi oğlum. Haydi oğlum Viking. Attın mı güzel bir Neonoir, solda kalsaydın keşke. Bunlara ne kadar? 20, okey, 19. Bernie kasası. Deneyelim bakalım. Bu kasaları ilk defa açacağım. Sarı itemlardan böyle doldurmuşlar içine. Bakalım Dragon Lore falan var. 2 dolarlık kasaya niye Dragon Lore koyuyorsunuz ki? Çıkma şansı imkansız gibi bir şey yakın yani. Sağda görünüyor ya bir de. Kasanın fiyatını arttırıyorsunuz kanka. Bir anlamı yok. Güzel bir şey geleceğine mesela. Gene geliyor lan. Bir daha deneyeyim. 20 verdik gene. 12 aldık. Son. Hızlı hızlı açıyorum derken bir 13 ama çok da okey değil. Kırmızı görünce bir heyecanlandırdı ama 19'u görünce dedim ki okey. Hadi bakalım. Bir top covered onlu. Akıtalım gelsin. Gönder gelsin. Gönder gelsin de bunlar ne kadar? Hadi bakalım. 12 12 26 10 toplamda da 64. Sattım. Sattım. Bir daha deniyorum. 3 dolarlık bir kar ettirdi. Bir de bıçak vurdu lan. Allah birileri vuruyor gene.
Bunlar bizim açtıklarımız zaten falan filan. Falan filan dersin. Böyle de batarsın işte kanka. Bu sefer harbi kötü geldi gibi. 11, 5, 3, 32 vallahi batırdı. Şu an kaçtayız? Bir bakacağım. 60 burada, 60 orada. Ha, sıkıntı. Birazcık sıkıntı. Zarardayız ama ben toplayabiliriz diye düşünüyorum. 2'yi 5 yapalım mı ya? Hadi bu da gelsin. Bunu size vereyim abi. Verdim bunu. Topskin güzel. Topu skin güzel. Verdi. Tatlı. Bu sitenin ismini de her türlü meme uyuyor kanka. İlginç bir şekilde. 62.52'miz var ya. 62.52 yazalım abi buraya bak. Böyle bir totem göremez. Aa, gerçi küsurat yazdırmıyor burada değil mi? Aynen. Koyduğum zaman veya nokta koymaya çalıştığım zaman siliyor. Neyse 62 diyelim. Seçelim abi bir tane bıçak. 32 verelim abi buna. Tamam mı? %50. 47,5 falan. 31 verelim hatta. Hadi bakalım. Yükseltme. Niye basamıyorum lan? Aa, item bug'a girdi. Vallahi bug'a girdi. Hadi bakalım bahsetti şimdi. Farklı itemla. Geldin. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Topladık arkadaşlar. 30'la son kez bir daha kendi kasama gideceğim. Şöyle bir 3 tane akıttık bakalım. 4'e yetmedi balans. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Bir bıçak daha at ya. Kafi. Bir bıçak daha atsan yeter. Allah. Attı. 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 Güzel. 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 8 dolara bir bıçak daha. Mis gibi abi. Sat bunları, devam ki. Sat bunları. Burada bayağıdır biz kontrat yapmıyoruz. Yapalım mı? 3 tane Navaja. 50 de gelebiliyor ama. 750'ye kadar da bir şey gelebiliyor. Burada görüyoruz. 180 veriyoruz. Şöyle bir şey yapalım. 20 daha bakiye var ya. Bununla da kendi kasamdan açacağım. Ne gelirse gelsin önemli değil. İsterse hepsine bıçak çıksın. Ananı satayım. Ya ben bunu niye dedim ya? Ne güzel kâra geçmiştim. Gene kendi kendimi sıkıntıya sokuyorum arkadaşlar. Niye böyle oluyor? Abi 260 olmuştuk ne güzel. Ama biz sözü verdiysek tutarız arkadaşlar. 1000 dolara kadar gelebiliyor. En kötü bir 200'ün altını vermese okeyim. Valla tek bir item olur. 200'ün altını verme lütfen. Ha dur, burada bir şey yazıyorduk. 31 yazalım. Sihirli sözcük. Bu nasıl bir 31 adalım? Lütfen. Üzme beni. Üzme beni. Ne geldi? 159. 159. Evet, gerçekten harika. 250 olur mu bu ya? Sarı bıçak diyor. 250. 60 şans. Gelmeyecekmiş gibi hissettirdi ama gelirse vallahi çıkarım. Hadi lan. Bunu ver bari be. Kontrat vermedin, yakma. Lütfen. Nice. Nice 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 nice. Arkadaşlar ben gidiyorum. Kâra geçmiştik. Benim gibi olmayın arkadaşlar. Benim yaptıklarımı evde denemeyin. Ama güzeldi ya bence. Gene okeydi yani. İtemları çekerken de buraya trade linkinizi giriyorsunuz. Kaydet diyorsunuz. Hangi itemi çekeceksen al diyorsun. Zınk diye gönderiyor kanka. 5 dakika mı 10 dakika mı, aynen 10 dakika sayıcı başladı. Steam'e geçelim bir bakalım hemen trade geldi mi? Ve evet, trade'imiz geldi. Gene iki kere geldi. Bu klasik bug zaten. Her videoda olmazsa olmaz. Bunu kabul edeceğiz. Diğeri iptal olacak. Oldu bile. Evet, gördüğünüz gibi. Kaç lira kankası? Bakayım. 95 lira. Güzel. Çıtır bir katlama oldu arkadaşlar. En azından batmaktan kurtulduk bugün. Bence okey. Çekiliş item'ını da aldık. Buna katılmak için de kazanmak için yapmanız gerekenler: kanala abone ol, video like at, bildirimleri aç, Twitter'dan, Discord'dan takip et kanka. Bu çekilişleri Twitter'dan açıklıyoruz. Discord'da da her videoda ayrı bir çekiliş yapıyorum her videoda. Bilgin olsun. Takılmak istersen de buradan XM1 kodunu değil, xm1nn CSGO kodunu kullanmayı unutmuyorsun. XM1'i de kullanabilirsin. Bu da benim kodum. Ondan sonra xm1nn var. Sonuna şöyle 2 N ile. Bunu da kullanabilirsin. Bu da bizim kod. Bir dakika, bunun da veriyor olması lazım lan. Şu an bende görünmüyor ama bu da veriyordur arkadaşlar. Bu kodlardan birini kullanabilirsiniz. Hepsi %40 veriyor. Bilginiz olsun. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve